Davetimi kabul edip geldiğiniz için teşekkür ederim Olcay Bey. Yani sizin gibi ünlü biriyle tanışmak bizim için şeref.
Aman efendim, benim nerem ünlü. Altı üstü mimarız işte.
Yok yok, öyle demeyin. Bence siz işinizde çok iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Biraz da şu yapmak istediğiniz 85 katlı gökdelenden bahsedelim mi?
Hay hay. Bakın benim kafamda şöyle bir konsept var. Home sweet home. Mutlu ailelerin yuvası. Yani orada ben böyle iş yeri, ofis filan istemiyorum. Sadece aileler olsun.
Güzel. Çok güzel.
İsterseniz size böyle mutlu bir aile fotoğrafı gösterelim.
Tabii. Neden olmasın?
Musa'cığım,
Bu Los Angeles'taki eşim, çocuklarım. Bu ne demek oluyor Erman Bey?
bundan sonra ailenizin güvenliği bizden soruluyor demek. Tabii bizim istediklerimizi yaptığınız sürece.
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Derdiniz her neyse yanlış adama geldiniz.
Otur. Otur, otur.
Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Kim olduğumuzu bilmenizin inanın size hiçbir faydası yok. Ne istediğimize gelince sizin Leyla Türk'le başladığınız inşaat işi ilgimizi çekti. Kendisi bazı inşaat malzemelerini koyabilmek için bir depo satın aldı. İşte o depoya bizim de bazı malzemelerimizin yerleştirilmesi gerekiyor. Tabii Leyla Hanım'ın haberi olmadan.
O depoyu kanunsuz bir iş için kullanacaksınız değil mi? Ne? Kaçak mal mı? Yoksa tarihi eser mi? Yoksa... Aman Allah. Yoksa uyuşturucu mu?
Fazla merak kediyi öldürür Olcay Bey. Bizim istediğimiz sizin depoya koyacağınız inşaat malzemelerinin içine bizim vereceğimiz paketlerin de yerleştirilmesi. O kadar. Yoksa o elinizdeki fotoğraf ailenizi gördüğünüz son an olur.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.